Tamam, Fadime Hanım hattaymış. Fadime Hanım hatta mısınız?
Evet, hattayım.
Fadime Hanımcığım merhabalar.
Merhaba.
Şimdi sizin çok ilginç bir iddianız var. Bir dinleyebilir miyim? Ne söylüyorsunuz?
Ya ben diyorum ki ne?
Hı.
Bak bu 6 sene olmuş benim bu Azize kaybolalı.
Evet.
6 sene olmuş.
Evet.
6 senede bir kere bir gitmişler, dilekçe vermişler.
Hayır.
Dilekçeyi verince o bizi Şaban kardeş Murat'a takayım.
Yani siz aile arasında, bir dakika bir dakika Tülay'cığım.
Bunlara söylüyorum mesela.
Aile arasında Murat'a Şaban diyorlar.
Hayır, hayır, önce ismi Şaban'dı.
Evet.
Önce Şaban,
Sonradan
Önceki ismi Şaban.
ha
değiştirdi yani.
Ben Şaban biliyorum.
değiştiriyor.
Ben Şaban olarak konuşuyorum.
Tamam. Yani ben izleyicilerime açıklıyorum. Yani Şaban derse şaşırmayın. Murat'ın ismi önce Şaban'mış.
Evet, evet.
Ha, ben Murat'ı pek söylemiyorum.
Gitmişler, başvurmuşlar. Onu Murat olarak değiştirmiş.
Evet.
Tamam.
Ha, evet.
Bir söyle bakayım canım benim. Sen ne biliyorsun?
Dilekçe vermişler.
Evet.
Neyse bunlar gayrı annesi mi verdi, Tülay mı verdi, ondan haberim yok.
Bu hafta niyeyse hep Muratlardan açıldık.
Hı hı.
Ondan sonra bizim Betül'e benim gelinim olur. Betül Özcan da benim gelinim olur. Kaybolduğu sıralarda bir ses kaydı geldi.
Kardeşim. Küçük kardeşim.
Betül.
Ben orada oturuyordum. Gelinimle kalıyordum.
Bir ses kaydı geldi size. Doğru mu?
Evet,
Ha.
Onlara gitmiş.
gönderdi. Evet, Şaban gönderdi. Aynı karşısında bir erkekle konuşurken gönderdi bize.
Turan Denizli.
Ha, bir erkekler. Şu anda Azize'nin işte beraber olduğu iddia edilen, sevgilisi olduğu iddia edilen kişi.
Sevgilisi.
Evet.
Evet, evet.
Tamam.
Ondan sonra biz devamlı dedik arkasına düşün, arkasına düşün. Yani ben olsam da dedim, kardeşim Turgut olsa da dedi, kızımızın arkasına düşün dedi. Ben kaç kere dedim böyle böyle gelinime sordum. Her zaman sorarım, halen sorarım.
Yani siz bakın çok konuşacağımız o kadar çok konu var ki bu sizin olayla ilgili ama Fadime Hanım
Dedim tamam ben konuşuyorum, keseceğim zaten.
işin sadedine gelelim. Sen kısaca demişsin ki arkadaşlarıma Recep de bu işin içinde, Tülay da bu işin içinde.
Hayır.
Doğru mu?
Bunların üçü de var diyorum. Şimdiye kadar diyorum. Arkasına düşmediler. Daha düne kadar o yanındaki oturan Tülay, bak daha düne kadar oturan Tülay, o telefon Instagram'larında, fotoğraflarında, ne
Hı hı.
Ben çocuklarımı paylaşırım.
bileyim neyinde, neymiş çıkmamışlar da. Ya insan bir kızının arkasına düşmez mi ya?
Peki Fadime abla, Turgut Şaban Ankara'ya geldiğinde neden Turgut ona defol git demiş? Onu neden söylemiyorsun?
Bak ben onu mahkemeden sonra ifadede duydum. Ben onlardan hiçbirinden haberim yok.
Hayır, burada da söyle onu. Şaban Ankara'ya gitti Azize öldükten sonra.
Ben görmedim.
Turgut'la görüşmüş.
Tamam, onlara geleceğiz de. Tülay, bir dakika bir dakika.
Ablacığım o olay, o ses kaydı olay.
Görmedim ablam, ben onu görmedim. Haberim yok ondan. Ben mahkemede duydum böyle böyle olmuş ifade verir.
Daha düne kadar sen beni aradın, dedin ki kardeşim bir şey yapmaz dedin. Sadece ona defol git. Hani farklı bir şekilde söyledi. Şu anda yayında olduğum için söyleyemiyorum.
Evet, böyle şeyler söylenildi bize.
Dedim gene yapmaz. Gene yapmaz.
Biz de demiyoruz Turgut yaptı.
Diyorum gene Lafımın
Biz de
Bize mahkeme
arkasındayım.
demiyoruz ki ne? Biz demiyoruz ki
kararı geldiğinde.
Şimdi bir saniye, bir saniye.
ne Turgut yaptı diye.
Fadime Hanım bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yapmaz Turgut.
Fadime Hanım diyor ki başından bu yana kardeşi kaybolduktan sonra biz de onu zaten birazdan daha detaylı da konuşmak
Evet.
Evet.
istiyoruz. Orada senin verdiğin bazı şeyler, açıklamalar kafamızı karıştırır, netleştirmemiz lazım.
Tamam.
Ama Fadime Hanım diyor ki haklı olarak diyor sadece bir defa 5-6 yıl beklediler diyor.
Hayır, iki sefer gittim ben.
Değil.
Beni daha önce başvuru yaptığımda Didem Hanım.
Bir kez annen gidiyor, bir kez annem mi gidiyor başvuru yapıyor. Annenin
İlk önce Mardin'den geliyor başvuru.
Zaten o taraftan soruşturma açıldığında buradakileri kapanıyor.
aynı anda konuşuyorsunuz.
Orada Mardin'den soruşturma yürütülüyor diye bizim haberimiz yok yani.
Ha önce
Anne baba orada olduğu için, kütük orada olduğu için yani biz soruşturma devam ediliyor diye biliyoruz.
evet. Aynen.
Bize
Önce annen ne zaman başvurdu peki?
Annem ablamın kaybolduğu yani aynı senenin içindeydi.
Anne.
Zaten yıl bile değildi.
Peki.
Aynı günün içinde başvuru yaptı.
Şimdi haklı olarak ama şey annem başvurmuş annesi olarak ama
Evet.
Ama bana müracaat geldiler.
Tülay bak Tülay
Cinayetten geldiler. Oradan bana...
ama 5-6 yıl boyunca sen neden bekledin diye soruyor
Biz
Hayır, ben gittim.
Tülay.
beklemedik. Biz orada soruşturma yürütülüyor diye biliyoruz.
Ben gittim. Polis bana ne dedi?
Ha.
Dediler ki senin annen baban yok mu dediler. Oradan müracaat etsinler, ondan sonra buraya gelsinler dediler.
Peki Fadime Hanım bak ablan diyor ki anladım.
Ya Azize'nin kütüğü orada olduğu için, Mardin'de olduğu için yani soruşturmayı oradan açılsın denildi bize.
Peki.
Ve oradan da anne gittikten sonra soruşturma artık Mardin'den yürütülüyor denildi bize.
Şimdi ayın 4'ünde kayboluyor senin işte ablan Azize.
Evet, benim ablam.
Ondan sonra 25'inde aynı aralığın 25'inde 2016 yılında da Gülseren Hanım ve Oktay Bey, senin de abin galiba.
Abim.
Onlar gidiyorlar, bir kayıp başvurusunda
Evet.
Evet.
bulunuyorlar.
Hı hı.
Evet. Biz soruşturma ondan sonra Mardin'den yürütülüyor diye biliyoruz.
Ama bak Fadime Hanım anladım ama senin ablan diyor ki ablan başka bir şey söylüyor değil mi Fadime Hanım, doğru mu anladım ben?
Evet.
Yani başından beri Tülay sanki işte her şey çok normalmiş gibi böyle hiç
Evet. Evet, evet. Normal duysun yanında oturuyor. Daha düne kadar telefonda geziyordu Instagram'da. Bir insanın bacısı kaybolur, bacısı ölür.
Yani normaldir.
Bu kadar neşeli iş mi olur? Bu kadar biz burada telaşesini yaparken o orada gülüp oynuyordu. Kamuya düşünce bu, kamuya düşünce ondan sonra Azize öldü diye. Mahset buzdolabına kilitlemiş bak.
Yani Murat ne zaman ilk duruşmada şeyini ifadesini değiştirince
Bak, buzdolabına kilitlemiş ölmüş.
Sen ne telaşesi yaptın?
Beni dinle.
Senin Instagram'larda, Face'lerde fotoğrafın yok mu?
Senin yok muydu? Fotoğrafların sürekli kendini değiştiriyorsun.
Sen ne telaşesi yaptın?
Senin yok muydu? Siz hiç
Ya beni dinliyor musunuz?
Ne telaşesi yaptınız ki ne?
araştırdınız mı? Sizin gelininiz değil
Baştan beri
aynı anda
miydi o?
araştıran zaten benle bu kız oldu.
konuşmayın. Aha.
Baştan beri araştıran bu
Sizin
Bir dinliyor musun?
kızla ben oldum.
gelininiz değil miydi? Bir günden bir güne
Gel ben o zaman açık.
Bugüne kadar suçlu çıktıktan
karakola gittiniz mi?
Tamam.
sonra mı açığa çıkmaya başladı? Çıktıktan sonra mı konuşmaya başladınız?
Recep bir saniye, bir dakika Tülay. Yani siz açık açık Murat bir ifade veriyor ya, onu biliyorsunuz değil mi Fadime Hanım?
Ya tamam, ilk ifade vermiş. Onu da biliyorum ben. Onu da biliyorum.
Hatta ilk diyor ki bak ilk ifadesini verdi ve bakın orada Turgut Bey'in ifadeleri, onlara daha gelmedik. Yani o kadar çok şey detay var ki.
Evet. Evet.
Turgut Bey ifadesinde diyor ki şu anda da cezaevinde tutuklu. Yani eğer senin karın seni aldatıyorsa onun kafasını başını bana getir diyor Murat'a. Sizin deyiminizle.
Hayır.
Bir dakika Şaban'a.
Duymadım.
Şimdi o da karısını önce bir parçalıyorlar, öldürüyorlar Azize'yi korkunç şekilde, Allah kahretsin.
Amin.
Arkasından da gidiyor 2 gün sonra eğer doğruysa gidiyor işte şeyde bekletiyor. Dükkanında bekletiyor. Arkasından da yani o cesedi Murat ilk ifadesinde böyle bir hafta boyunca yaklaşık bekletiyor. Sonra abisine gel gel diyor. Turgut gelmeyince de Ankara'ya Şerefli Koçhisar'a gidiyor ve gece gidiyor oraya.
Evet.
Gece gidiyor. İşte cesedi de onlara bir bölümünü onlara teslim ediyor. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Senin kardeşin, abin, sen bunları suçluyorsun da sadece soruyorum. Lütfen yanlış anlama Fadime Hanım. Turgut Bey sonra Kadir'le beraber, yani şeyin abileriyle beraber, senin kardeşlerinle beraber gidiyorlar şeyle, karı koca beraber gece saat 12'de 1'de biz Musul köyüne, traktörümüz bozuktu. İşte asıl sabah gidecektik. Gece saat 12'de 1'de mi ne insan eşlerini de alıp işte Musullar köyüne bu traktör bozuktu diye gece yarısı gider mi?
Musular Köyü.
Niye gider insan karılarıyla beraber yanlarında bir şey yoksa? İddia şu ki Murat ifadesinde diyor ki cesetleri alıp götürdüler. O zaman o cesedi şeyin de Turgut'un da karısı, işte şeyin de Kadir'in de karısı, dördü beraber gittiler, cesedi mi gömdüler? Yani Murat'ın ifadesini biliyor musun sen Fadime Hanım?
Hayır ya. Didem Hanım. Gömdülerse ne öyle iddiası varsa gitsin arasın mısırları, bulurlarsa bulsunlar. Ama benim kardeşim çalışıyordu. Gündüzleri çalışıyordu.
Gece neden köye gidiyor peki?
Akşam 11.
Karı koca ve Kadir'in karısıyla beraber.
Ya hep gece giderlerdi. Ben de çok gittim gece onlarla akşamları. Ya akşam giderdi işten sonra 11-12 gibi işten çıkardı.
Ama tatlım benim Fadime Hanımcığım, gece gidiyor. Gece sabaha yani gece 12'de.
Tamam işte ben de onu diyorum ya, gündüz çalışıyordu diyorum, 11-12'de eve gelirdi benim kardeşim. Köyde işimiz olurdu, giderlerdi işlerini o zaman çıkar giderdi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Murat önce Turgut'un ve Kadir'in diğer abilerinin yaptığını söylüyor da neden sonra Recep'i suçlamaya başlıyor sence?
Aynen.
Ne oldu Fadime Hanım?
Vallahi ben onu, yani benim kardeşimi ilk önce suçlasa da benim kardeşimin onun haberi yok. Zaten gelmezler, gitmezler, konuşmazlar.
Hayır hayır Fadime
Biz
Ya Turgut senin
Hanımcığım.
düğünlerde, bayramlarda gelirlerdi.
kardeşin. Turgut senin kardeşin de biz senin kardeşin değil miyiz?
Recep de öyleydi, o da öyleydi.
Evet doğru.
Ne diyor kardeşim?
Turgut senin kardeşin de biz senin kardeşin değil miyiz?
Sana da diyorum işte düğünlerde, bayramlarda diyorum geliyorlardı diyorum.
He. O zaman niye Tülay'la Recep de bu işin içindeydi diye bize iftira atılıyor?
Vallahi ben iftira atmıyorum bir bak hele.
Haydi. Haydi. Ben Turgut'u suçlamıyorum.
Maaşet Murat diyor.
Ben Kadir'i suçlamıyorum.
Bak kardeşim beni
Bir Fadime Hanım'ı da dinleyeyim.
Ben Murat'ı
dinle.
Bir dakika Recep, bir dakika.
suçlamıyorum. Bu sadece polis ifadesinde olan şeyler bunlar.
Bir dakika canım Didem Hanım.
Tamam. Neden diğer kardeşlerine sahip çıkıyorsun da ben de senin kardeşin değil miyim? Anneler ayrı olsa bile babamız bir, niye bana sahip çıkmıyorsun diyor Fadime Hanım Recep.
Evet.
Kardeşim bak ben size bir şey söyleyeyim mi Didem Hanım?
Buyur.
Söyle canım.
Recep yaptıysa da cezasını çeksin
Evet.
Amin.
Ne?
isterim.
Evet, bence de.
Amin.
Murat Atak da yaptıysa cezasını çeksin isterim.
Amin. Amin.
Öbür kardeşlerim de yaptıysa cezasını çeksin isterim.
Amin.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yaptılarsa diyorum.
Ama Fadime Hanımcığım sen bu telefonla bizi arayınca, biz seninle konuşunca yayında diyorsun ki yani
Ama
Evet.
Murat'ın ifadesini, duruşmada verdiği ifadeyi doğrulayan bir cümle kullanıyorsun. Diyorsun ki Azize'yi beraber öldürdüler. Yani Murat,
Evet.
Kanadı
Tülay,
Ben ve
var mı acaba?
Recep ikiniz yaptınız.
ikimiz yapmış olduğumuz. Evet.
Ondan
Öyle yapmış oluyoruz.
Kanadı var mı acaba?
sonra işte evet
Delil var mı elinizde?
buyur tamam delil.
ya ben yaptılar diye bir kesin cevap veriyor muyum size Didem
Ha.
İşin içinde
Hanım?
Ama neden suçlama
diyorsunuz.
He?
yapılıyor böyle?
İşin içinde diyorsunuz.
Yaptılar diye bir şeyim var mı? Ben diyorum ki ne?
He. He. O zaman sıkıştırma, araya girme o zaman.
Ben diyorum ki ne? Mahset diyorum, böyle diyorum, yapmadılar diyorum, ne kadar serbest geziyorlar diyorum. İnsan bir bacısının arkasına düşmez
Evet gezerim. Neden serbest gezmeyeyim?
Serbest değildik şu anda
mi?
Ya benim suçlu bir durumum yok ki ne?
bizim öldürdüğünü bilmiyorduk.
Ben niye serbest gezmeyeyim? Benim suçlu bir durumum yok ki ne?
Bizim öldürdüğünü bilmiyorduk. Sadece kaçtığını biliyorduk.
Ben Turgut'tan Kadir'in olayının olduğu içinde olduğunu
Bizi sildi diyorduk.
Yani
ben sadece mahkeme kağıdında öğrendim.
Ya ben de mahkeme kağıdında öğrendim kardeşim, ben görmedim de yapmazlar da yapmazlar.
O zaman benlik bir durum niye yok?
Yapmazlar.
Ben Turgut da yapmaz diyemiyorum.
Senin o kardeşin sana niye kara çaldı ya?
Ya insanoğlu çiğ süt emmiş.
Ben sana diyor mu Recep yaptı diye? Ben Recep yaptı demiyorum.
İnsanoğlu çiğ süt emmiştir.
Bak ben Recep yaptı
İnsanoğlu çiğ süt emmiştir.
Ben polis
şimdi bütün soru şu.
demiyorum. Tülay yaptı demiyorum.
ifadesine gittiğimde
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bütün soru şu. Aziz'in cesedi nerede?
evet.
Allah.
Şimdi
Ha.
Evet, bütün sorunumuz bu.
ortada bir...
Biz de onu arıyoruz.
Ya bak şu bir gerçek Fadime Hanımcığım.
Bütün sorunumuz bu.
Azize yani eğer dedikleri doğruysa korkunç şekilde öldürülmüş.
Evet.
Parçalanmış yani kadının cesedi.
Ve bu otopside de çıkacak.
Ya
İnşallah bu ceset bulunursa.
ceset ortaya çıkarsa zaten bütün düğüm çözülecek yani.
Evet.
Ama tabii şimdi Turgut, senin diğer kardeşlerin Turgut da Murat da yani Şaban da cezaevinde, hepiniz birden işte Recep'in üzerine geliyorsunuz ama ben şunu anlamıyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi kaybolduğu zaman şimdi senin annen gidiyor Antalya'da, sen beraber yaşıyorsun Tülay. Yani belki yani bir yerlere kaçtı diye biliyorsun sen.
Evet.
Öyle söyleniyor sana.
Öyle diye biliyorduk.
Öyle ses kaydıyla biliyorduk biz.
İşte yani pavyonda eğlence mekanlarında çalıştırıldığı vesaire öyle biliyorsun.
Evet. Bu şekilde geliyordu bize Didem Hanım.
Ya bize her Murat'a bir şeyler sorduğumuzda bize üstü kapalı olaraktan bir şeyler söyleniyordu.
Ama
Ve bunu da biz polise söylüyorduk.
Yok diyor.
Sürekli ben polisle irtibattaydım.
Sürekli biz zaten ifade gittiğimizde ben en son ifade verdiğimde dedim ki onun ölüsünü dirisini istiyorum ben dedim.
En sonunda polis dedi ki ne? Kardeşim dedi, bu kaybolduğu günden beri dedi hiçbir yerde dedi TC kimlik numarasını dedi rastlanılmıyor. Bu kızın dedi yaşadığından dedi biz dedi şüpheliyiz dedi.
Başında bir şey var dedi. Bu ölmüş dedi.
Ölmüş dedi bu dedi.
şimdi şöyle, Fadime Hanım yayına bağlandığı için, annenizle konuştuğumuz için işte o bir düğün şeyi öncesini yani isteme olayı sırasındaki olayları anlattı, bazı işkenceleri anlattı anladığım kadarıyla
Evet.
Ben buzdolabına bilmiyorum pek şey yapamadım ama hala hiç haberim yok benim
Azize. Ya buzdolabı korkunç bir şey gerçekten ama siz de
Tek şey bildiğim Murat'la evliyken Murat evden uzaklaştırma aldı Azize ile
Sadece buzdolabı size anlattığım şekilde
Aynı anda konuşuyorsun, anlamıyorum.
birlikteyken.
Uzaklaştırma alanı dedin, evet.
Evet.
Buzdolabı anlattım ya, dedim ya mülföy hamurundan sıkıştırdı. Sadece buzdolabı onu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum ben buzdolabı. Annemin anlattığından.
Şimdi gerçekten o kadar iddialar havada uçuşuyor ki benim sizle, evet.
Ya belki bize anlatmadı da anneye anlattı. Onu da bilemiyoruz yani.
Şimdi Azize ayın 3'ünde şunu biliyoruz, kavga ediyor kocasıyla, otele gidiyor, otele çocuğuyla beraber gidiyor.
Evet. Evet, çocuğuyla, Oğuzhan'la birlikte.
Evet, o çocuğuyla, oğluyla beraber gidiyor. Sabah otel sahibinin işte ifadesi var. Sabah erkenden ayrılıyor.
Evet. Evet.
Ayrıldıktan sonra da işte Azize, işte şimdi orası karışık.
Bize geliyor.
Ben orasını bir çözmeye çalışacağım.
Evet, bize geliyor.
Siz diyorsunuz ki bize geldi diyorsunuz.
Evet.
Perişan haldeydi. Bir gün.
O da diyor ki Murat da diyor ki hayır diyor.
Bize geldi.
Geldi işte.
Pazar günü
Didem Hanım size bir şey sorabilir miyim?
Oraya o günü konuşacağım. Yani öldürülmeden önceki günü ve o iki gün çok kritik.
evet.
Ya o iki günle ilgili size soracak çok sorularım var ama ben sizin meselenizi...
Her zaman için, her zaman için bekliyoruz
Didem Hanım size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam bak bir şey
Didem Hanım.
Hani gidin mutfağımı inceleyin.
söyleyeceğim sevgili Tülay.
Birebir olursa o zaman.
Çok dolu olduğunuzu görüyorum. Benim sorularım da bak
Her zaman için
Çok.
dosyalarım burada. Benim de çok sorularım var ama burada dertli o kadar çok insan var ki bekleyin, yarın bütün o soruları soracağım.
sorularınıza karşı her zaman için açığım.